Merhaba arkadaşlar, Kastamonu yollarındayız. Şu anda biraz işimiz var, yollara çıktık. Gezmeye devam ediyoruz. Tabii kameraya benim elim geldiği için ayarlayamadım bir türlü. Neyse şöyle gidelim. Bilmiyorum bu tür videolar hoşunuza gider mi? Evet, şöyle Kastamonu'nun yolları. Normalde evden çıkmıyorum ama bugün biraz çıkayım, dışarıda işlerim var dedim. Çok sarsılıyor. Büyük ihtimalle bu videoyu beğenmeyeceksiniz ama ben yine de çekeyim. Belki atarım kanalıma. Bakın burada bir yürüyüş parkımız var. Herkes oralarda spor yapıyor. Akşam iftar saatini bekliyor herkes buralarda, parklarda bakın. Eğer bu videoları beğenmeyi ve bu tür videoları isterseniz ileride Kastamonu'nun çeşitli yerlerini gezerken video çekebilirim. Telefonum bu hem iki kamerayı da kullanma özelliğini çok beğendim ben. Hiç bilmiyordum ne olduğunu. Yani daha önce hiç telefonla video dahi çekmemiştim. Telefonu sabitlemem gerekiyor tabii ki. Böyle olmuyor. Ve çok sarsıntılı olacak videolar biliyorum. Elim yoruldu. Böyle değişik bir şey yapsam.
Şöyle duruverse durmuyor bu. Telefonu sabitlemem lazım. Hem kameraya da elim gelmese çok güzel olacak. Hava da çok güzel. Yani ben de gördüğünüz gibi kolsuzları falan giydim. Kel kafam üşümüyor ama. Şu anda akülü arabamla geziyoruz. Sürekli ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. İşe gelip giderken ve bu yolu takip ediyorum hep. Böyle kısa bir video olsun. Ben bunu burada sonlandırıyorum. İleride görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.